Adem Hocam, çocuk sağlığında sık karşılaşılan tedavi ve yöntemleri size söyleyeceğiz. Bunların işe yarayıp yaramadığına dair bir puanlama isteyeceğiz sizden. Hocam, ateş düşürücü şurup kullanımı, burun aspiratörü kullanmak, antibiyotiğe başlatmak,
on. yedi. Yani doğru endikasyonda tabii ki on puan.
serum takviyesi,
Yine doğru endikasyonda on puan.
probiyotik takviyesi, bitkisel karışımlar ve doğal çözümler,
yedi sekiz. altı.
çocukluk aşı takvimine sadık kalmak.
on puan. on plus. <laughs>
O yüz olsa yüz derdiniz değil mi?
Evet.
<laughs> D vitamini takviyesi.
on puan.
Gereksiz tahlil ve test yaptırmak.
sıfır. <laughs>
Besin takviyeleri.
yedi sekiz.
Evde ateşli çocuğa duş aldırmak.
sekiz.
Reflü şurubu kullanımı.
sekiz.
Kreş öncesi bağışıklık güçlendirme uygulamaları.
Ya buna beş altı puan veriyorum. Yani çok işe yaradığını ben düşünmüyorum açıkçası. O bağışıklık güçlendirmek için kullanılan şurupların çok işe yaradığını düşünmüyorum.
Alerji ilacı kullanımı.
Yani ya doğru endikasyonsa tabii ki yani on puan.